Bir dert girdabına girmişim. Her kuldan bir darbe yemişim. Bu benim kaderimmiş, kendi kendime demişim. Hoka hoka dertleri sineye hep ben çekmişim. İnsan sevmenin diyeti mi ha bu dostlarım? Onun bunun yıllarca mutlu olmasını istemişim. O mutluluktan bir parça bana da düşecek diye hep beklemişim. Gücümü kuvvetimi çırpına çırpına harcayıp bitirmişim. Onu bunu mutlu ettiğim yıllarda kendimi teğet geçmişim. İnsan sevmenin diyeti mi ha bu dostlarım? Abi bak hele, kardeş bak hele diyene sesimi yükseltmişim. Sen de gel, o da gelsin, şu da gelsin diye hep seslenmişim. Benden beklentileri gücümün yettiğince hep yerine getirmişim. Sadece onlardan bana kalacak minnacık huzuru gözlemişim. İnsan sevmenin diyeti mi ha bu dostlarım? Bir kenardan duvarlara tutunarak gözü kapalı gitmişim. Hele dur soluklan, yapmacık lafları bir kenara itmişim. Dostumun bana değerini uzanan elden bilmişim. Merhameti, sevgiyi beni bilen dostlarımdan beklemişim. İnsan sevmenin diyeti mi ha bu dostlarım? Alkış tutanlara tavuğu değil kazı yedirmeliymişim. Onların ayaklarına yolluk değil halı sermeliymişim. Kendimi değil onları şefkatimle sevmeliymişim. Umutsuzların umuduna ışık olup gülmeliymişim. İnsan sevmenin diyeti mi ha bu dostlarım? İnsan sevmenin diyeti mi ha bu dostlarım?